Onlarca yıldır sürgün hayatı yaşayan milyonlarca Filistinli için zorunlu göç, yağma ve katliamların simgesi olan Nekbe tam yetmiş altı yıldır dinmeyen bir acıyı ifade ediyor. Filistinliler İsrail'in on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde Filistin toprakları üzerinde kurulmasıyla zorunlu göçe ve katliamlara maruz kalmaya başladıkları on beş Mayıs'a büyük felaket anlamına gelen Nekbe ismini veriyor ve bugün Gazze'de soykırıma uğrayan ve mülteci konumunda yaşayan milyonlarca Filistinli Nekbe'nin yetmiş altıncı yıl dönümünde vatan özlemi duyuyor. Peki özledikleri vatana bir gün kavuşacaklar mı? Konuşacağız, konuğumuz var fakat önce bir harita paylaştık sizlerle. Dilerseniz bu harita, e, haritayı anlatalım ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da aslında Filistin'de neler yaşandığını, oradaki insanlık dramının ne boyutta olduğunu anlatmak amacıyla bu dört haritayı, dört kıyas haritasını kullanmıştı. Ee, ilk zamanlarda İsrail saldırılarını yoğunlaştırdığı ilk zamanlarda tarihler bin dokuz yüz kırk altıyı gösterdiğinde Yahudi yerleşim noktalarını bu haritada küçük kırmızı noktalarla görüyorsunuz. Filistin topraklarını ise zaten bir turuncu renginde net bir şekilde görüyorsunuz. Filistin toprakları çoğunluk halinde. Bir yıl geçiyor paylaşım planı. İsrail toprakları artıyor. Bu noktada daha farklı bölümlere yayılıyor. Filistin topraklarının ise azaldığını görüyoruz. bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz altmış yedi yıllarındaysa işte bu noktadan bu noktaya geliyor Filistin toprakları. İsrail toprakları aslında bir yerde çoğunluk haline gelmeye başlıyor. Filistin toprakları ise azınlık haline düşüyor ama altmış yedide çizilen sınırlar, bu sınırlar aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in o hep konuştuğumuz bin dokuz yüz altmış yedi sınırları olarak da tarihe geçti. Fakat günümüzde verilen karar olarak tarihe geçti. Fakat günümüzde baktığımızda özellikle Batı Şeria'da toprak bütünlüğü olmayan bir Filistin ve toprak bütünlüğünün sadece Gazze'de olduğunu görüyoruz. Ama Gazze'de yaşananları da maalesef her gün ekranlarınıza getiriyoruz. Neler olacak ilerleyen günlerde bunu da konuşmaya devam edeceğiz. Konuğumuz var demiştik, hemen tanıtalım. TEPAV Dış Politika Program Direktörü ve eski diplomat Gülru Gezer bizlerle birlikte. Gülru Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kaan Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sizlere de iyi akşamlar dilerim. Şöyle ki Nekbe'nin bir yerde aslında artık yıl dönümünden, yani yetmiş altı yıldır süren büyük bir felaketten bahsediyoruz. O yüzden ilk değerlendirmeniz nedir? Böyle başlamak isterim Nekbe ile ilgili. Neler söylemek isterseniz sonrasında diğer sorularla şekillendireceğiz.
Tabii. Ee, Kaan Bey, şimdi ilk önce şunu izleyicilerimize aktarmakta fayda var. Ee, Nekbe aslında bin dokuz yüz kırk sekizde başlamadı ve o zaman da bitmedi. Yani siz de az evvel söylediniz, büyük felaket anlamına gelen bir e, ifade. Aslında e, Filistinlilerin yaşadıkları bin sekiz yüz seksenlerde e, Doğu Avrupa'da Siyonizmin ortaya çıkması, İşte bin sekiz yüz doksan altıda Theodor Herzl'in Der Judenstaat, yani e, e, İsrail Devleti kitapçığını kaleme alması ve Yahudilerin bir Yahudi devleti kurma emelleri üzerine bu bölgeye dönemler içerisinde e, akın etmeleriyle başlıyor. Yani kırk sekizden alacak olursak e, tarihi belki yarım e, ne diyelim aktarmış oluruz. Çünkü Filistinlilerin yaşadıkları çok çok öncesine dayanıyor. Şimdi malumunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasıyla beraber e, İngiliz mandasına e, bu bölgeler e, altında oluyor ve bin dokuz yüz on yedide Balfour Deklarasyonu var. Lord Balfour o zaman Dışişleri Bakanı. E, ilk e, İsrail Cumhurbaşkanı olan Weizmann e, işte çeşitli telkinlerle, baskılarla bu Balfour Deklarasyonu'nun yayınlanmasını e, sağlıyor. Ondan sonra da İngiliz mandası döneminde yoğun olarak Yahudilerin dünyanın dört bir yanından tarihi Filistin topraklarına akın ettiğini görüyoruz. Bakın bin sekiz yüz seksenlerde tarihi Filistin topraklarındaki Yahudi sayısı yaklaşık yüzde üç. Sonra özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda tabii ki e, Holocaust'tan kaçan Yahudilerin akınıyla beraber e, on binlerce kişi bu sefer bu topraklara geliyor. Ve İngilizler o dönem, birazcık geri alayım, bin dokuz yüz otuz altıda bir Arap isyanı oluyor. Çünkü deniliyor ki ya bu Yahudiler geliyor, bizim topraklarımızı, bizim evlerimizi bizim elimizden alıyorlar. Biz de zorunlu göçe tabi tutuluyoruz. Bir şey yapın. otuz altıda büyük bir Arap ayaklanması oluyor. Erkek nüfusun bakın yüzde onu e, İngiliz güçleri tarafından e, yok ediliyor. Binlerce kişi tutuklanıyor. Bakın bahsettiğim bin dokuz yüz otuz altı. Ondan sonra İkinci Dünya Savaşı'nda akın akın Yahudilerin gelmesi. Bu sefer İngilizler diyor ki bunu engellememiz lazım çünkü tekrardan bir sıkıntı çıkabilir. Bu sefer Yahudiler, Siyonist bir takım örgütler İngilizleri karşılarına alıyorlar ve terör eylemlerine başlıyorlar. İngiltere ne noktaya geliyor? Diyor ki tamam, ben artık burada e, görevimi bitirdim ve buradan çekileceğim. kırk yedide sizin de az evvel bahsettiğiniz üzere Birleşmiş Milletler'de bir Taksim Planı ele alınıyor. Ve o zaman bu toprakların yüzde elli beşi İsrail'e verecek ki günümüzde yüzde seksen beşe ulaşmış vaziyette. Bu Taksim Planı da e, hayata geçirilmiyor ve ondan sonra da kırk sekizde e, İsrail bağımsızlığını ilan ettikten sonra yedi yüz bin kişi, ki o zaman Filistinlerin nüfusu bir nokta üç milyon, yerlerinden ediliyor.
Peki.
Süreç bu şekilde devam ediyor. Geldiğimiz noktada maalesef de devam ettiğini görüyoruz Kaan Bey.
Onu soracaktım tam. Geldiğimiz noktada biz yeni bir Nekbe'yi mi yaşıyoruz?
yedi Ekim'den sonra.
Yani Nekbe sürüyor, evet. Çünkü e, bugün yine bir e, yabancı bir basında bir, bir Filistinliyle röportaj vermişler. Bakın yedi Ekim'den bu yana dokuz kere yer değiştirdik ailemizle diyor. Yani Filistinliler aslında çok onlarca yıldır, çok çok uzun bir süredir sürekli kendi topraklarında e, oradan oraya göç ediyorlar. Birçok Filistinlinin elinde hala İsrail Devleti kurulmadan evvel yaşadıkları evlerin anahtarları bulunur, biliyor musunuz Kaan Bey? Belki bir gün evimize geri döneriz diye. Yani bugün de yaşanan da maalesef bunun bir benzeri. Bakın yedi Ekim'den itibaren nasıl bir süreç yaşadık? İlk önce İsrail ordusu dedi ki kuzeyden güneye ineceksiniz dedi. Gazze kentinden aşağı doğru operasyonu başlattı. Sonra Han Yunus'taki Filistinlere dedi ki daha da güneye ineceksiniz. Bu sefer iki kere insanlar yerlerinden edildi. Geldiler Gazze'ye. E şimdi Gazze'ye harekat başladı. Bu sefer kuzeye gidiyor insanlar. Bugüne kadar bu son bir haftada dört yüz elli bin kadar Gazze'linin yeniden kuzeye doğru ilerlediğini görüyoruz. Ya aslında değişen bir şey yok. Nekbe maalesef sürüyor bu anlamda baktığımızda.
Ee, Gülru Hanım, şöyle ki Jake Sullivan dün yaptı, yani Türkiye saatiyle dün daha doğrusu gece e, Türkiye Amerika saatiyle Washington saatiyle on beş gibi bir açıklama yaptı ve bu açıklamasında Hamas'ın bombalarla, silahlarla e, bitmeyeceğini bunu net bir şekilde söyledi. Bu şekilde mücadele edemeyeceksiniz, bu şekilde bitiremeyeceksiniz. O yüzden siyasi bir çözüm vurgusu yaptı. Nedir bu? Yani nasıl bir siyasi çözüm e, üzerinde hazırlanıyor olabilir İsrail sizce? Tırnak içinde çözüm diyorum İsrail açısından bakıldığında.
Şimdi İsrail açısından baktığınız vakit tırnak içinde çözüm ifadeniz çok doğru Kaan Bey. E, bura, bu toprakları tamamen e, Filistinlilerden e, arındırmak ve insansızlaştırmak. Yani biz Gazze'den bahsediyoruz ama biliyorsunuz Batı
Siyasi bir figür oluşturma çabası mı var acaba İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından? Bir Filistinli e, siyasi figür oluşturma çabası mı var?
E şimdi Filistin e, yine e, Kurtuluş Örgütü, yani Filistin yönetiminde bir e, Gazze istiyorlar ama Mahmut Abbas'ı pek istemiyorlar. Ne istedik? Daha doğrusu Amerika bunu istiyor. İsrail bu konuda farklı düşünüyor. Zaten benim en büyük endişem şu Kaan Bey. Bugün savaş bitse esas bundan sonra büyük sıkıntı başlayacak. Çünkü İsrail ile Amerika'nın istedikleri E, e, aynı değil. İsrail diyor ki orada farklı farklı, yani İsrail'e yakın duran farklı farklı gruplardan oluşan e, Gazze özelinde konuşuyorum, Gazze şeridi özelinde e, oluşumlar Gazze'yi yönetsin ama askeri olarak güvenlik açısından ben e, kontrol edeyim.
E, Amerika diyor ki bir güçlendirilmiş bir Filistin yönetimi olsun. Yani diyor ki artık bu Mahmut Abbas gitsin, teknokratlardan oluşan farklı bir yönetim gelsin, e, onlar yönetsin. Ama bugüne bugün biz Netanyahu'nun ya da hani bir e, herhangi bugüne kadar iktidara gelen bir İsrail yetkilinin samimi bir şekilde iki devletli çözümü desteklediğini görmedik. Yani bugün savaş bitse İsrail yine iki devletli çözüm ve Netanyahu gitse onun yerine başkası gelse ben sanmıyorum ki iki devletli çözüm e, üzerinde tekrardan müzakereler başlasın. Bunu Oslo sürecinde gördük zaten. E, Amerika'nın biraz e, baskılarıyla bu mesele gündeme geldi. Oslo bir anlaşması, Oslo iki, ama ondan sonra bu süreç akamete uğradı. E, Yani dolayısıyla bugüne kadar samimi bir çaba İsrail tarafından sarf edilmedi. Ama İsrail birazcık sağduyuya sahipse şunu artık net bir şekilde anlamış olmalıdır. İsrail'in güvenliği doğrudan Filistin devletinin kuruluşuyla bağlıdır. İki devletli çözüm olmadığı takdirde İsrail'in de güvenliği tam anlamıyla sağlanamaz. Bakın Hamas da artık şu noktaya geldi, şunu söylüyor. İki devletli çözüm olduğu takdirde ben zaten silahlarımı bırakacağım ve siyasi sürece dahil olacağım. Filistin Kurtuluş Örgütü çatısı altında yer alacağım diyor. Bu, bu direnişi bırakacağım diyor. Burada artık bütün e, mesele e, İsrail ve Amerika'nın, daha doğrusu Amerika'nın İsrail'i bu konuda ikna etmesine kalıyor. Ama ben bunun bugünden yarına olabileceğini maalesef düşünmüyorum.
O zaman yarın ne olacak? Yani Filistinliler o özlemini duyduğu vatana tekrar kavuşabilecekler mi?
Bakın temennimiz tabii ki altmış yedi sınırları içerisinde başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin kuruluşudur. Ama şu en sağdaki haritaya baktığımız vakit bu kolay e, ulaşılabilecek bir hedef değildir. Tabii ki bütün dünya olarak bütün dünya bunun için çalışacaktır. Ama sadece şu anda Batı Şeria'nın haline bakarsak, bakın e, altmış yedi sınırlarını görüyoruz. Günümüz haritasına seyircilerimizle beraber bakıyoruz. Bu, bu arada savaş e, zarfında en büyük Yahudi yerleşimlerine onay verdi İsrail, biliyor musunuz? Yani bir yandan da Yahudi yerleşimleri genişlemeye Batı Şeria'da devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir zihniyet varken ortada e, altmış
Zaten günümüzdeki Gülru Hanım, günümüzdeki bu görüntünün, o bölük pörçük görüntünün toprak bütünlüğü olmayan Filistin'in nedeni de e, yerleşimciler değil mi? Sivil yerleşimciler.
kesinlikle. Ama şimdi tabii ama İsrail'de hangi siyasi irade o yerleşimcileri, ki onlar aşırıcılar oluşuyor, oluyor, siz de söylediniz, silahlı çoğu aşırıcı unsurları özellikle oralara yerleştiriyorlar.
Silahlı sivil yerleşimciler, daha net anlaşılması için.
Hangi siyasi irade oradaki Yahudilere oradan kalk sen işte e, ana, ana topraklara İsrail'e dön diyebilecek? Bunu yapacak bir siyasi irade olabileceğini ben düşünmüyorum.
Yani e, Yitzhak Rabin'in başına gelenleri biliyoruz hepimiz. Yani kolay temennimiz tabii ki bu. altmış yedi sınırları içerisinde bir Filistin devleti. Ama bunun yapılması, bakın daha ateşkes için bile Amerika e, doğru düzgün İsrail'i ikna edemiyor. Ateşkes kararı üçüncü seferde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde çıktı. Uygulanıyor mu? Uygulanmıyor. Amerika diyor ki Refah'a girme ve biz bunu desteklemiyoruz. İsrail diyor ki bana kimse talimat veremez, ben istediğimi yaparım diyor. Böyle bir İsrail var karşımızda. Durdurulamayan, gerçeklikten kopan bir başbakanın yönettiği bir İsrail var karşımızda. Bu değişmediği müddetçe, ki dediğim gibi değişse bile, yani altmış yedi sınırları içerisinde gerçekçi düşündüğümüz vakit bir Filistin devletinin bugünden yarına kurulması çok zor olacaktır. Ama ben yine de ümitliyim. Çünkü bakın neden? Geçtiğimiz günlerde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda önemli bir oylama yapıldı.
Hı hı.
Yani yüz doksan üç üyeyle Birleşmiş Milletler'de yüz kırk üç ülke e, tam üyelik olarak değil ama bir takım hakların, ilave hakların e, tanınması konusunda Filistin'in Filistin devleti tabelası.
Ama sonuçta B M G K'dan geçmesi gerekiyor değil mi? Yanlışım olmasın, siz daha iyi bilirsiniz.
E tabii. Güvenlik Konseyi'ne o iletilecek. Zaten bile Genel Kurul'un aldığı bütün kararlar tavsiye niteliğindedir.
Güvenlik Konseyi'nin Amerika Birleşik Devletleri veto ederse.
Edecek, edeceğini açıkladı zaten. Ama önemli olan şu, artık ülkeler artan oranda Filistin devletinin tanınması gerektiğini savunuyor. Yani burada bir dip dalga var. Bu dip dalgadan iyi istifade edilmesi gerekiyor. Tabii burada bir de şu da var. Geçmiş dönemde yaşanan ihtilaflara, Filistin-İsrail ihtilaflarıyla bugünü kıyasladığımız vakit Amerika'nın karşısında duran bir süper güç yok. Yani yetmiş üç Savaşı'nda mesela Sovyetler Birliği artık yeter dediği için savaş durdu. Yoksa o dönemde Güvenlik Konseyi kararları alınmıştı ama Amerika açık çek verdiği için İsrail'e, İsrail bir türlü savaşı durdurmamıştı.
Peki.
Ne zaman ki Sovyetler Birliği devreye girdi, Kissinger o zaman mekik diplomasisi yaptı, Dışişleri Bakanı'ydı. O zaman bitti savaş. Şimdi Amerika'nın karşısında Amerika'ya parmak sallayacak, yeter artık diyecek bir süper güç de yok. Aslına baktığımız vakit belki Rusya bu durumdan istifade de ediyor Kaan Bey. Çünkü bugün e, çok artık az gündeme gelir oldu Ukrayna ve ciddi anlamda kazanımlar elde etmeye başladı Rusya şu anda Ukrayna'da. E Çin deseniz ekonomik güç, siyasi güç, diplomatik güç değil daha. Amerika durdurulamıyor. Yani gelinen noktada gerçekten Filistinliler açısından e, talihsiz, e, çok üzücü bir durumla karşı karşıyayız. Ama yine de dünya genelinde Filistinlilere, Filistinlilerle dayanışma konusunda büyük bir, özellikle halklardan gelen bir e, e, haykırış olduğunu da görüyoruz.
Peki.
Bu da önemlidir.
Amerika Birleşik Devletleri bir liman inşasında bulundu ki o liman da aslında sona erdi. Yüzen bir limandan bahsediyoruz. Konuştuk sıklıkla, izleyenlerimiz de hakimdir. E, bu liman aslında bir yerde bir adacık gibi, içinde helikopter pisti bulunan ve gayet geniş, e, Büyük bir alan. A B D'li yetkililer bu konuyla ilgili o limana hiçbir şekilde A B D askerinin ayak basmayacağı, Amerikanların ayak basmayacağını söyledi. E peki şöyle bir soru işareti var. O limanın güvenliği kim tarafından sağlanacak? Bununla ilgili sizin düşünceniz nedir? Yani o liman çünkü gerçekten çok kritik ve farklı soru işaretlerine neden olan bir liman olduğu için bunu soruyorum size.
Ben size başka bir soru sorayım. Ben yani veya şöyle söyleyeyim. Ben o limanın başka bir amaçla da kullanabileceğinden endişe ediyorum. Bunu telaffuz ederken bile esasında e, kaygılıyım. Çünkü El Mavasi bölgesine kaydırılmasını istedi biliyorsunuz İsrail Filistinlilerin. O liman da yaklaşık o civarda. Yani benim endişem bu savaş sürdüğü takdirde biliyorsunuz artık ne yiyecek giriyor ne yakıt giriyor, hastaneler iflas noktasında. Acaba oradan deniz üzerinden Filistinlilerin tahliyesi için bir noktada o liman kullanılır mı? Çünkü yani o limanın e, güvenli, yani Amerika yaptıysa normal şartlar altında İsrail onu bombalamaması gerekir. Ama e, o limanın insani yardımın e, Gazze'ye sokulması için kullanılacağı olması düşüncesi bana çok gerçekçi gelmiyor. Oradan ne kadar e, insani yardım sokulacak? Kaç insan ondan istifade edecek? O yetecek mi? Yani son derece palyatif bir çözüm. Benim endişem acaba bu limanın kurulmasının arkasında farklı bir takım sahipler var mı Kaan Bey?
Gülru Hanım, şimdi yetmiş altı yıldır süren büyük bir felaket diyoruz. Sonuçta tarih unutmuyor hiçbir şekilde. Yaşananlar, bugünün ya daha doğrusu o günün gerçekleri, o günün açıklamaları ya da o günün güçlülerini biz bugün okuduğumuzda aslında neyin ne olduğunu daha büyük bir resimden bakabildiğimiz için anlayabiliyoruz. Peki bugün Amerika Birleşik Devletleri, A B D'li yetkililerin yaptığı açıklamalar, özellikle e, işte sonuçta süper güç Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'le direkt birinci dereceden iletişimi olan ve İsrail'in yanında olduğunu söyleyen bir güçten bahsediyoruz. E bu noktada karadan yardımların engellenmesi, karadan yardımların yapılması sırasında işte bir tekim insanların öldürülmesi, saldırılara kurban gitmesi, Gazze'ye yapılan saldırıları katmıyorum bile bunun içinde. Yardımların engellenmesi sırasında yapılan saldırılardan bahsediyorum. Havadan yardımların gönderilmesi, bu havadan yardımların gönderilmesi sırasında yine Gazze'lilerin hayatını kaybetmesi. Bir yerde artık biz madem yardım gönderemiyoruz o zaman liman yapalım oradan gönderelim gibi gibi bazı bazı soru işaretleri, bazı bazı tartışmalar. Nekbe'nin neresinde yer alacak bu tartışmalar? Yani belki de o Nekbe dediğimiz ve e, süren büyük felaketin en e, yoğun yaşandığı dönem olabilir mi şu an gördüğümüz dönem?
Kesinlikle. Şu anda işlenen bir soykırımdır bakın. Amerika bunu reddetti. Dün galiba açıklama yaptılar.
Dün reddetti.
Ee, evet ama
Niyet dedi. Niyeti iyi dedi İsrail.
e, ama yani şimdi e, artık
Yani niyeti iyi demedi de niyetten dolayı soykırımı reddediyoruz dedi.
Tabii tabii anlıyorum ama işte zaten bunu Amerika söyleyemez. Yani bunu soykırım olarak ayan beyan her şey ortada Kaan Bey. Telefonlarımızdan her şeyi takip ediyoruz. İnsanları şu anda bombalardan öldürmüyorlarsa açlıktan, e, yaygın hastalıklardan ve tedavi göremedikleri için öldürüyorlar. Bilinçli, bakın soykırım sözleşmesinin izleyicilerimiz meraklı olanlar açsınlar, bin dokuz yüz kırk sekiz sözleşmesinin ikinci maddesine baksınlar. Oradaki bütün yer alan hususlar bugün biz Gazze'de olduğunu görüyoruz. Bilinçli olarak bir toplumu yok etme gayesiyle hareket ediliyor. Bunu siyasiler, e, e, İsrailli siyasiler bu, bunu zaten açık açık söylemekten de imtina etmiyorlar. E, yok diyorlar işte nükleer bomba kullanalım, biz e, insansı hayvanlarla mücadele, af buyurun, e, mücadele ediyoruz diyorlar. Yani şu anda biz evet belki Nekba'nın en en kötü noktasındayız. E, ve tarihten de ders alınmadığını, e, e, ısrarla bir takım siyasi saiklerle, işte bu yeniden seçilmek olsun, işte Yahudi lobisinden gelen finansal kaynaklar olsun, bunlardan dolayı insanlığın ayaklar altına alındığını, Filistinlilerin kendi kaderlerine terk edildiğini görüyoruz.
Peki. Peki, çok teşekkürler Gülru Hanım aktardığınız bilgiler ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Efendim Gülru Gezer bizlerle birlikteydi. Aslında onun anlattıklarını bir ek e, yapalım. Sonrasında diğer haberimize devam edelim. Şöyle ki nükleer bombaların kullanılmasına ilişkin bir detay paylaştı bizimle e, Gülru Hanım. Son olarak da A B D'li Senatör Lindsey Graham'dan bu konuyla ilgili bir açıklama geldi. Bu açıklama da aslında dün değil ondan önceki gün gelmişti, yanlışım olmasın. Yani aslında hala nükleerle ilgili de e, konular sıcak. İlerleyen saatlerde, günlerde de yine bu konuları konuşmaya devam edeceğiz konuklarımızla. Şimdi Türk Kızılay'ının bu yılki vekaletle kurban kesim ücretleri netleşti. Yurt dışı hisse dört bin üç yüz lira, yurt içi